Tamam.
Kolay gelsin BUĞLEM.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun?
Kazanmak topluyorum.
Bakayım kozalaklarına. Oo, bayağı kozalak toplamışsın. Hadi sen de topla. Bak burada var.
Topla.
Bak. Al.
Bir tane daha lazım bana.
At onun içine.
Ben. At, at. Ben de bir tane göreyim de. Hani bana bana kovalar.
Bak. Sanki hepsini toplamışsın.
Yok.
He?
Ben toplamadım ki. Buraya da koy. Heh, tamam.
Aa, araba var. Bakın.
Anne.
Bak.
Anne kuş tüyü var.
At onu. Tavukların.
Evet, tavukları.
Bak. Araba.
Evet.
Onları götürelim. Evet, yıkayalım onları.
Evet.
Evet.
Anne ko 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 kozanakları da yıkayalım.
Araba bulduk. Ay, bak elma var BUĞLEM.
Evet, elmaları da koparalım.
Ay, burada da var. Bak, burada yeşil elma.
Anne elmaların hepsini bu, bunun içine dolduralım, tamam mı?
Elmaları toplamıyoruz galiba. Dedesi, elmaları topluyoruz mu? Yok yani şu an toplama zamanı mı? Al o zaman hadi bir tane kopart bakalım.
Hepsini kopardık bak.
Hepsini de bir tane kopart.
Ben, ben.
Heh, onu da kardeşine ver. Ah düştü. Bu bizim arkadaki elmadan mı?
Abi bir koy.
Ha, bu güzeldir. Dur yiyelim bir tane.
Da, da, da.
Ay.
Tekrar mı sana?
Baba vallahi zamanı gelmiş.
Da, sen başlatayım mı?
Hı?
Başla.
Başlattım. Ama bence sen önce bir tane kendine tabure bulman lazım. Yükseğe, birazcık yükseğe çıkman lazım. Çünkü öyle, evet çekiyorsun. Sen de mi koparacaksın?
Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün
Biz elma topluyoruz.
elma topluyoruz. İlk önce ben burada
Aa, bu elmaları yemişler.
İlk önce ben buradan bir tane kopardım.
Kopart.
Bunları alalım. Mis bir elmamız var.
Heh, götür kovasını at.
Sepet atalım. Hmm. Bir tane annesi var mı? Var bir tane. Baştan bir tane tuz aldım. Aldım. Anne sen ben aldım. Mis gibi elma toplayacağız. Mis gibi elmalar toplayacağız. Şunları da alalım. Hmm, mis gibi. Mis gibi elmalar var annesi.
Gel bak burada var.
Annesi mis Gibi elmalar var değil mi?
Hı hı. Al.
Eh, nefis nefis görünüyor. Ben aynen sayacağım. Ama sana kozalak. İşte. Eh, mis gibi. Çünkü yeter mi düşünüyorum.
İyi.
Hadi şuradan bir tane daha alalım. Bekle kamera.
Ah gel bak burada.
Hmm, mis gibi.
Bak bunları alabilirsin BUĞLEM.
Tamam, onu da alacağım. Hmm.
Ha bunu yemişler.
Arkadaşlar, o zaman siz, siz, siz de bu videoyu ve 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 beğeniyorsunuz.
Keşke bunu bıraksaydım.
Like atın.
Konuştuğu bir de anlasalar.
Hadi kürü. Hadi videomuza başlatalım hep beraber. Hazır mısınız? Hazırız. Hadi baş, videomuz başlasın. Hop. Hadi ya.
Gel hadi topla gel.
Hı? Burada bir salamlı elma mı var? Ne elmalar mı var? Burada mis gibi elmamız var.
Hı hı. Anneanneden leğen istesek iyi olur.
Beş. Değil mi?
Aynen.
Hı, mis gibi.
Onları alma, onları alma. Isırılmış olanları alma. Gel bunları al. Sağlamları al.
Nam nam. Mis gibi olanlar var ya. O düştü mü? Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Oo, bir sürü elma topladınız.
Evet. Aa, daha kova yetmiyor ki.
Evet, bize bir tane daha lazım.
Ee, ben şurada bir tane baba gördüm sanki.
Anneanneden mi istesek?
Aa, ben bir tane boş gördüm, hemen alayım.
Yok yok gel, o boş değil gel.
Hayır.
Oo, daha çok elmamız var.
Daha çok elmam.
Hayır hayır o olmaz anneciğim gel.
Hangisi olur?
Gel anneanneden isteyelim.
Dur.
Gel sen şunları da al gel.
Dur.
Gel.
Dur. Bir tane bir tane daha kok olarak buldum.
Bak burada var. Gel, yetişebiliyor musun?
Yetişebilirim tatlım.
Al bakalım, aferin sana tatlım. Gel bebiş.
Küçük yalan. Elmalar açmıyor.
Dur bakalım. Bek. Ya sen çok güzelsin.
Evet.
Çok güzelsin. BUĞLEM sana geldi.
Evet.
Bak bak.
Gel mama vereyim size, gel. Gel mama vereyim. Kuşlarım yaşmayın da.
Buğlem'le Buğçe dedesinin yanına geldi.
Gel.
Dedesinin kuşlarına bakıyorlar.
Bu
Değil mi Buğçe?
bu bu bu.
Evet, çok güzel değil mi? Tamam Buğlem geri gel anneciğim, gel korkutma. Bakın orada Buğle, Buğçe bak orada hav hav var. Oyluşum. Buğçe hav hav yap bakayım. Buğlem gel geri gel, geri gel.
Bakalım atları sevecek mi? Otları sever bence. Otları iyi sever. Anne.
Buğlem geri gelir misin?
Bir otlar ye. Dayımı seviyor musun?
Ot, onlar ot. Ot, otu yemez onlar.
Cü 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 hava. Ellerini açtılar.
Hı hı, evlerine gittiler. Dedesi evlerine koyalım mı?
Onlara, onlar ayrı ayrı. Onları koymaz işte.
Şeye girdiler de.
Bazıları girer, bazıları şey. Başkasının yuvasına girdi mi girerler.
Baba şu beyaz olan dişi mi erkek mi?
Beyaz mı?
Uçtular.
Uçtular.
Korktun mu? Gel gel gel.
Ben de korktum.
Gel Buğlem geri gel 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 geri gel. Gel gel buraya gel.
Durdum.
Korktun mu? Gel Buğlem gel geri gel. Kaçmasınlar gel kızım. Gel. Baba beyaz olan erkek mi dişi mi?
Dişi.
He.
Anne, anne, anne.
Yumurtlayacak mı acaba?
Abi, orada iki tane beyaz, biri içeride.
De, de, de,
O rahatsız o.
Ha.
de.